Bugün bu köyde neymiş serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün rastgele yorumlarınızdan seçerek köylerinizi inceleyeceğim. Hemen videoya başlayacağım ama videoya başlamadan önce yeni sezon geldi. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Onun dışında 2 gün sonra ana hesapta video gelecek ama 3 günde bir ana hesapta video çektiğim için size bir fikir sunacağım. Bu lig savaşlarını görmek isteyen bayağı arkadaşımız oluyor. Bu lig savaşlarını shorts olarak atabilirim bir dakikalık bir şekilde. Önemsiz kısımları kese kese, bilginiz olsun, özellikle benim saldırılarımı. Bu fikre ne dersiniz onu yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Onun dışında sonraki videoda çıkmak için yorumlar kısmına köy ID'nizi de atmayı unutmayın diyorum. Onun dışında önceki videoya bakayım tam tamına neredeydi? 139 134 tane like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklamalar kısmından da Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. O zaman videoya devam edelim. Yorum gelmiş. Bütün herkese de teşekkür ediyorum yorum yapanlar ve like atan arkadaşların hepsine teşekkür ederim. Videoya bir like atarsanız ve abone olmadıysan halen bir abone olursan çok mutlu olurum diyorum. Ve videoya o zaman hızlı bir şekilde başlıyorum. Şöyle ilk arkadaşımızla beraber hemen başlayacağım. Ben çekmiştim bir tane. Aga bir kere her 3 günde bir varım dedim. İkileri çıkmıyorum artık. Benden günah gitti, kusura bakma abi. 22. yorum demiş. Bu arada ne kadar fazla yorum atarsanız çıkma ihtimaliniz o kadar yüksek olacak artık. Bilginiz olsun. Ona göre ayarladım. Buradan oyuncu ara kısmına geldim. Şuradan şunu kaldıracağım. Aynı yorumlar tekrar çıkabiliyor. Fazla atanların tekrar çıkma ihtimali de daha yüksek. Bilginiz olsun. Yani çıkmak için ne kadar fazla yorum atarsanız sizin için o kadar iyi diyebilirim. Belediye binası 12 bir arkadaşımız Pekka adında 124 seviye. Zaten daha önce köyünü incelemiştim, hatırlıyorum. 15 seviye bir klanı var. 46 46 24 lig zamanı kahraman yükseltmiyordur diye düşünüyorum artık eğer lige girdiyse. Ama yükseliyor, iki tane kahramanı birden yükseliyor. Eğer ligde varsan artık kahraman yükseltmemeni tavsiye ederim. Onun dışında şurada iki tane savunma, 3 tane savunma. Tamamdır, 5 tane yükseltmemizi yapıyoruz. 6. inşaatçımız büyük ihtimal yoktur diye düşünüyorum bu köyde. Varmış. Bir tane işçimiz boşta gözüküyor. Bu işçimiz boştaysa bunu da çalıştırırsak çok tatlı ve güzel olur diye düşünüyorum. Onun dışında belediye binası 12'ye göre kahramanlarımız bir düşüneyim. 50 mi oluyor belediye binası 12'de? 11'de 50 oluyor. 65 olacak 12'de. Biraz geriler kahramanlarımız. Belediye binası 11'den kalma. Onları yükseltmemiz lazım. Kara iksir depomuz dolu. Eğer lig zamanında savaştaysan kara iksirini araştırmada, yani laboratuvar kısmında full kara iksirli yükseltmeni yapmanı tavsiye ederim. Eğer lig savaşlarına katılmadıysan kahramanlarını yükseltmeni tavsiye ederim. Onun dışında artan ganimetlerinde zaten duvar yükseltirsin, maxlarsın. Bu seviyelerde duvar maxlamak çok zor değil diye düşünüyorum. Orada özel ağaçlar vardı şurada bende olmayanlar. Bunlar da her zaman gözüme çarpıyor. Onun dışında inşaat üstüne bakıyorum. İnşaat üstünde de burada bir tane savaş makinesi yükseltmesi yapıyorsun. Başka da bir yükseltme yapmıyorsun gibi gördüğüm kadarıyla. Bir tane daha yükseltme yaparsan gayet güzel olur. Onun dışında fena değil bu arada, inşaat üstünde gelişir diyorum. Sonraki arkadaşımla hemen devam ediyorum. <clears throat> Şuradan bir tane daha kazanan seçiyorum. Laboratuvar ve barınağa önem vermedim fazla demiş. Şöyle hemen etiketini alıyorum. Yorum için teşekkür ediyorum. Buradan şunu kaldırdıktan sonra hemencik arkadaşımızın köyünü incelemek için kodu gireceğim. Evet. Türk Ethem Kerem adında bir arkadaşımız 18 seviye bir klanın lideri. Tebrikler bu arada, 18 seviye bir klanın var. Onun dışında 214 seviye hesap. Zaten o da ayrı bir olay. Abi kraliçeyle koruyucusu aynı seviyede adamın. Böyle bir şey olabilir mi? Hatta barbar kralı daha düşük. Büyük ihtimal kara iksirden yana biraz sıkıntı yaşamış arkadaşımız. Ben şey olarak düşünüyorum. Büyük ihtimal erken belediye binası bastı zamanında. İksirle bol bol koruyucuyu maksamış ama hem hayvan barınağı hem kahramanlar hem de kara iksirli yükseltmeler derken büyük ihtimal kara iksirden biraz sıkıntı yaşadığı için diğer kahramanlara geri kalmış diye düşünüyorum açıkçası ben. Yoksa bir insanın koruyucuyu kolay kolay direkt maxlayacağını düşünmüyorum. Zaten duvarları belediye binası 11 ve 12'den kalmam. Oradan da anlayabiliriz erken belediye binası bastığını, doğru tahminler diyebiliriz yani. Şurada bir tane inşaatçı kulübesi, bir tane hava savunması yükseltmesi, bir tane daha hava savunması ve bir tane daha hava savunması. 3-4 tane yükseltme yapıyoruz. Allah dur, yanlışlıkla girdim. Burada bir tane işçimiz boşta gözüküyor. 5 dedik. 6. inşaatçısı yok mu arkadaşımızın? 6. inşaatçısı da var. O nerede çalışıyor acaba? 1, 2, 3, 4, 5. Hayvan barınağı çalışıyor bu arada. 6. inşaatçı nerede ya? Bir tane daha inşaatçı boşta olabilir mi acaba? İnşaatçı kulübeleri nerede ya? İki tanesini görebildim inşaatçı kulübesinin. Ha, şurada yeşil, şurada mavi. Allah Allah, diğer çalışan inşaatçıyı göremedim. Siz görebildiniz mi ya? Neyse, çok aramayacağım. Burada hem laboratuvarımız çalışıyor hem hayvan barınağımız çalışıyor. Gayet güzel. Gördüğüm kadarıyla 4 tane de yükseltme yapıyoruz. Sadece bir tane işçimiz boşta. Onu da çalıştırsak çok güzel olur diye düşünüyorum. Şurada top yükseltiyormuş bu arada. Yeni fark ettim. Güzel. 5 işçimiz de çalışıyor. Sadece bir tane işçimiz boşta. Onu çalıştırabiliriz. Onun dışında duvarlar zaten zamanla maxlarız diye düşünüyorum. Onlar çok dert değil. Belediye binası 15'e bayağı rushlamışız gibi duruyor. Petler için ve vesaire diğer şeyler için. Yani en önemli şey senin için kara iksir. O yüzden burada zaten Sinsi Goblin kullanıyorsun. Bence çok doğru yoldasın. Sinsi Goblin, Bebek Ejderha ya da başka diğer birlikleri kullanarak güzel bir şekilde ganimet kasabilirsin. Özellikle kara iksir kasmanı tavsiye ederim. Senin hesapta bir kara iksir sıkıntısı yaşanmış gibi duruyor. Artan iksirle de duvar falan yükseltirsin. Her türlü işine yarar. Burada bir tane inşaatçımız boşta, iki tane inşaatçımız boşta, hatta hiçbir şey çalışmıyor. Burayı da aktif olarak oynarsak hem iksir toplayıcılarımızı hem altın madenlerimizi toplayıp hatta taş madenlerimizi toplayıp burayı da geliştirirsek çok güzel olur diye düşünüyorum. 6. inşaatçı aldığın için ikinci üssü, yani inşaatçı üssünü bırakmamanı tavsiye ederim diyorum. Sonraki arkadaşımla hemen devam ediyorum. Şuradan açtım bakalım. Şuradan bir tane daha kazanan seçelim.
13. yorumu geldiğinde aynı arkadaşımız. Aynen. Bir tane daha çektim. Evet, bayağı bir yorum atmış büyük ihtimal. Ali Konak geldi. Kankası sorun değil. Bunu okumuştum. Bu bilgilendirme için teşekkür ederim. Ama şu an kendi kendine düzeldi. O yüzden siteden çekiyorum. Sıkıntı yaşanırsa 3. yorumu geldi bu arada Raul'un. Tekrardan kendim rastgele seçerim. Geçen video hatırlarsınız siteden çekememiştim yorumları. YouTube'la alakalı demiş arkadaşımız, bilgilendirme vermiş. Ben de okumuştum. Teşekkür ediyorum bilgilendirme için. 107 seviye bir belediye binası 11 arkadaşımız, bir seviye kalmış Barbar Kral. Onun içinde kahramanları max 17 seviye bir klan da. Klanı gireli çok olmamış da olabilir. Gerçi şey de olabilir. Lig daha yeni sıfırlandı. Bir ziyaret et kısmına girelim bakalım. Her gün aktif tagı koymuş oraya. Karakter depomuz full gibi. Şurada bir tane işçimiz çalışıyor. Bir tane işçimiz boşta. Altın deposu top 2 gayet güzel yükseltmeler. Okey. Diğer işçilerimiz ne yapıyor? İki tane işçimiz boşta gözüküyor. Belki tuzak vesaire yükseltiyordur bilmiyorum ama 5. inşaatçımız var mı? Var. Sadece 2 tane inşaatçısı boşta gözüküyor. Güzel. 3 tane inşaatçımız çalışıyor. 6. inşaatçımız yok. Bu arada kayaları burada duruyor. Oyunun başında bu kadar büyük kaya var mı ya? Allah Allah. Adamda 6 tane büyük kaya var. Yalnız bayağı güzel durmuş. Ama bu konuda bana bir bilgi verir misiniz ya? 6 tane büyük kaya var mı oyun başında? Ben kırdım mı acaba? Bilmiyorum ki. Bendeki bir büyük kaya sayısına bir ara bakmak lazım. Güzel duruyor ama. Benim inşaatçı üstünde de zaten yapmaya çalıştığım biraz bu arkadaşlar. Kayaları bilerek kırmıyoruz bildiğiniz üzere. Dekorasyona önem verilmiş bir köy ve güzel bir köy diyebilirim. Hemen şurada yan tarafa gideceğim. Yan tarafta burada inşaatçı binamız var. İnşaatçı binasını 9'a yükseltiyoruz. Ben de aynı seviye geliyor inşaatçı binasında. Onun dışında başka bir yükseltme yapmıyoruz. Bir tane daha yükseltme yaparsak gayet güzel olur diye düşünmekteyim. Onun dışında zaten okeysin. Burada da 6. inşaatçı için artık çalışmalara başlaman lazım. Klanından vesaire başkentten gelen madalyaları falan mutlaka ama mutlaka buraya harcamanı tavsiye ederim diyorum. Onun dışında gayet okey ve güzel bir köyüm var bence. Şöyle bir tane daha yorum çektim. Bu da ikinci hesabım, yeni geçiş yaptım. Tavsiyelerini alırım demiş. Birinci yorumu denk gelmiş şansına. Şöyle Alpha Wolf'ün etiketini hemen alıyorum. Ondan sonra sosyal kısmından buraya gelip giriyorum. Damat adında bir arkadaşımız ikinci hesabıymış. 112 seviye bir belediye binası 11. Biraz kahramanlarımızın seviyeleri düşük. Onları bir maxlamamız lazım ama halledilmeyecek bir şey değil diye düşünüyorum. Belediye binası 11'e geçeli o kadar da olmamış gibi duruyor. İki tane kahraman birden yükseltiyor. Kartal topu yükseltiyor. Ona rağmen kara iksir deposu full ama bunun sebebi büyük ihtimal sezon yeni sıfırlandığı için ganimetler depolar tamamen fullendi. Ben video dışında bu arada hem ganimetimi hem iki tane kitabımı harcadım. Çünkü harcamam gerekiyordu. Boş boş durmasın dedim o kadar şey. İksir toplayıcılarımız falan filan dolu, büyük ihtimal benim gibi Çok fazla girmiyor olabiliriz hesaba. Burada altın madenleri, iksir depolarımız falan da dolmuş. Hazır yeni sıfırlanmışken sezon bu ganimetleri duvarlara harcayabiliriz bence fazla fazla. 3 tane kahraman ve bir tane kartal topu yükseltmesi yapabileceğin en iyi yükseltmelerden diyebilirim bu arada. Bir de ordu kampı yükseltiyorsun. Muazzam iyi yükseltmeler yapıyorsun. Laboratuvarın çalışıyor. Dediğim gibi sadece depolarla biraz şu duvarları yükseltirsin. Sonra kara iksir deposuyla zaten çok bir işin kalmamış gibi duruyor. Gerçi birazcık daha var. O kara iksir deposundaki kara iksiri de tekrardan harcarsın eğer lige katılmayacaksan. Onun dışında inşaatçı üstüne bir bakacak olursam inşaatçı üstünde biraz yükseltme yaparsak, aktif olmaya çalışırsak güzel olur. Yani ikiden fazla hesap oynamıyorsunuz. İki tane hesabınız varsa benim gibi inşaatçı üssü oynamanızı tavsiye ederim. İkiden fazla hesabınız varsa ama zaten oyuna yetişmek çok zor. O yüzden biraz sıkıntı olabiliyor diyebilirim. Sonraki arkadaşımla hemen devam ediyorum. FT ne kadar fazla yorum atmış bu arada ya. Şöyle BJK'nin Beşiktaşlı bir arkadaşımızın yorumu denk geldi. Hemen alıyorum. Daha önce zaten köyünü incelediğim arkadaşlardan bir tanesi. 123 seviye bir belediye binası 12. Okey. 45 51 18. Yani yine belediye binası 11'den kalma kahramanlar görüyorum. Kahramanlar bayağı değerli bizim için. Karakter deposu yine ganimetler herkesin ağzına kadar dolmuş. Burada iki tane hava savunması yükseltiyoruz. 3 Cehennem Kulesi güzel. 4 5 Barbar Kral yükseltmesi var. 7. inşaatçı burada iksir toplayıcı için çalışıyor. Bir de ordu kampı yükseltiyoruz. İlk olarak 7 tane yükseltme birden yapıyor olman mükemmel bir şey. Mükemmel ötesi. Onun dışında duvarların vesairen de okey. Sadece şu kara iksir depon doldu. Oyuna girdiğinde artık kahraman basarsan çok çok güzel olur. Çünkü belediye binası 12'de kahramanlarımız 65 65 50 seviye oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunları güzelce bir yükseltmemiz lazım. 65 65 50 değil ya, 65 65 40'tı pardon. Bunları güzelce bir şekilde yükseltirsek çok tatlı olur. Onun dışında zaten köyün gayet okey. Zaten 7 tane inşaatçı çalıştırman da gayet mükemmel bir şey. Burada Mega Tesla yükseltmesi ve taş madeni yükseltmesi yapıyorsun. Toplamda 9 tane inşaatçı çalıştırıyor arkadaşımız. Muazzam bir rakam. Burada Yıldız Laboratuvar'da çalışıyor. Vallahi ne yapman gerekiyorsa yapmışsın zaten. Burada laboratuvarın çalışıyordur diye düşünüyorum. Aynen öyle. 9 tane yükseltme, 2 tane laboratuvar yapıyorsun. Mükemmel gidiyorsun bence. Aynı şekilde devam et. Sadece yükseltmelerini birazcık daha kahraman odaklı yaparsan, özellikle lige girmeyeceksen çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Ben şahsen diyorum. Bir tane daha kazanan arkadaş çekmek için şöyle yorumlar kısmından bugün FTA'nın yorumları bayağı gelecek gibi. Abi ben köy nerede yeter artık cidden Muhammed. Bunu yazacağına etiket bıraksaydın senin köy gelmişti bu arada, haberin olsun ama sen bilirsin yine de.
Yani yorum atıyorsanız etiket bırakmanızı tavsiye ederim. İncelememi istiyorsanız en azından. Şuradan arkadaşımızın 4. yorumu geldi. Dediğim gibi bu videoya ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar çıkma ihtimaliniz olacak 3 gün sonra yeni bölümde. Onun dışında videoya like atıp abone olursanız çok ama çok sevinirim diyorum. 148 seviye bir arkadaşımız belediye binası 13 bir klanda yardımcı lider. Bu arada belediye binası 13 ve üstü arkadaşlar klanımıza gelebilirler. Şöyle göstereyim hatırlamışken. Onun dışında FG2 adında bir klanımız var. Oraya da belediye binası 12 ve 6 arkadaşlarımız gelebilirler. Bilginiz olsun. 60 60 42 11. Okey. Diyeceğim ama 15 seviyesi var. 15 seviyesi var. Koruyucunun 8 seviyesi var herhalde. Değil mi? 50 oluyor. Şampiyon da zaten daha yeni geldi. Okey de Barbar Kral'la şey gerçekten bayağı bir geri kalmış kraliçe. O yüzden karakter odaklı saldırılar yapmamız gerekecek gibi duruyor. Bir ziyaret et kısmına geleceğim hemen. Kupamız fazla yüksek gibi geldi bana açıkçası. Burada bir tane kraliçe yükseltmemiz var. Burada bir tane atölye yükseltmemiz var. X'e yükseltmemiz var. X'e yükseltmemiz var. 4. Gayet güzel. Onun dışında bir bakayım. Başka bir şey var mı? Şurada iki tane 3 X'e oldu. 5. Tamam, 5 inşaatçımız da çalışıyor. 6. inşaatçımız olmayabilir diyecektim. Varmış. Nerede çalışıyor? Bir bakayım göz ucuyla. Göremezsem çok da umursamayacağım açıkçası. Şurada çalışıyormuş. Büyü fabrikası yükseltiyorsun. Okey. Belediye binası 13'e geçeli çok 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 uzun zamanlar olmamış gibi geldi bana. Daha çünkü büyü fabrikası falan yükseltiyorsun. XI'leri kuşatma makinesi yani atölyeyi falan yükseltiyorsun. Yani önemli şeyleri yükseltiyorsun. İlk başta yükseltilecek şeyleri çok çok zaman olmamış gibi duruyor. Yani 2 ayı geçmemiştir. Çok eski bir belediye binası sonuç değilsin. Duvar da çok yükseltmemişsin. Kara iksir deposu ve bütün diğer depolarınız zaten dolmuş şeyden dolayı, sezon sıfırlandığından dolayı bankadan ganimet geliyor ya, ondan dolayı birçok arkadaşımızın ganimetleri dolu. Bu dolan kara iksir deponuna kesinlikle ama kesinlikle şampiyon yükseltmeni tavsiye ediyorum. Hero yükseltmeni tavsiye ediyorum. Hero'ların bayağı bir geri kalmış. Onun dışında ordunda balonlar vesaireler var. Onun dışında şurası falan boş. Burası da boş. Ordun biraz boş. Neden bilmiyorum. Savaştan yeni çıkmış olabilir misin diye şeye bakacağım ama nereden anlayabilirim? Savaştan da yeni çıkmış gibi durmuyorsun. Kışta da eğitim falan filan yok. Şu ordu kısmını biraz daha doldurursak ve ganimet kasmaya yönelik birliklerle doldurursak çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Bebek ejderha olur. Sinsi Goblin olur. Ama bebek ejderhayı tavsiye ederim. 25.000 25.000 normal standartlarda karakterin gitmemesi için 3 günde bir.
Daha iyi olur diye düşünüyorum ben açıkçası. Onun dışında gayet okey bir belediye binası 13 geçişi yapmışsın. Kahramanlar hariç, kara iksir hariç birazcık kara iksire ihtiyacımız var gibi duruyor. Burada X'ini geliştiriyorsun ve inşaatçı kışlasını geliştiriyorsun. İki tane yükseltme birden yapıyor olman çok ama çok güzel. Ve 6. inşaatçıyı almış olmana rağmen burayı geliştiriyor olman çok iyi. Yıldız laboratuvarda çalışıyor. İnşaatçı üstünden 10'da 10 aldın diyebilirim. Çok güzel. Sadece bir puanı duvarlarından kırayım hadi. Duvarları birazcık daha yükseltip geliştirebiliriz. Onun için de 148 seviyeye göre gayet güzel bir inşaatçı üssün var. Aslında ana köyün de gayet iyi ama burada dediğim gibi biraz kara iksire önem vermemiz gerekiyor gibi duruyor diyebilirim. Şöyle hemen bir tane daha arkadaşımızın köyünü inceleyelim. Abi klan için uygunsa davet atar mısın demiş Aziz Buz. Şöyle hemen etiketi alıyorum. Her türlü iki klandan birisine gelebilirsiniz. Oyuna çok çok yeni başlamadıysanız, böyle belediye binası 3 ile 6 arası değilseniz. Bir bakayım. 127 seviye. Zaten yan klana gelmişsin. Yan klana gelmen çok iyi olmuş. Çünkü yan klana senin gibi sağlam adamlar lazım açıkçası. Şimdilik yan klanda kalın. Ben belki ileride şey yapabilirim. Yan klanda böyle çok yükselmiş arkadaşları, belli bir seviyeye gelmiş arkadaşları ana klana da transfer edebiliriz. O yüzden buranın da gelişmesi için buraya da iyi adamlara ihtiyacımız var. O yüzden yan klana geldiğin için teşekkür ediyorum. Siz de gelebilirsiniz FG2 adlı klanımıza. Böyle arkadaşlara gerçekten ihtiyacımız var. 46, 50, 34, 6. Belediye binası 13. Okey. Bu arada hiç fena değil. Geliştirilir. Biraz 15 seviye, 15 seviye. Yine genel olarak kara iksirde bir sıkıntımız var. Bir köyümüze bakalım. Burada Barbar Kral yükseltiyoruz. Güzel, Barbar Kral yükseltiyor olman çok değerli bir şey. Onun dışında diğer hero'ları da yükseltebilirsek çok güzel olur. Bu arada senin depoların boşalmış. Büyük ihtimal aktif bir oyuncusun sen. Oyuna hemen girmişsin. Sezon daha yeni bitmiş olmasına rağmen o ganimetler harcanmış. Büyük ihtimal duvarları harcanmış. Ve bu kare iksirde de büyük ihtimal Barbar Kral yükseltmesi yapmışız. Çok güzel. Senden küçük bir ricam olacak. Deli gibi kara iksir kasmamız gerekiyor. Ve bu işçilerimizin kesinlikle ama kesinlikle boş durmaması gerekiyor. Şu an 4 tane inşaatçım boşta. Bunlar kesinlikle çalışacak. Hiç ganimetin yoksa bile şurada altın madenlerini, iksir toplayıcılarını çalıştır. Bu arada aktif olmadığı için sana hazineden ganimet de gelmemiş olabilir. Öyle bir durum yaşandıysa da artık aktif olarak oyunu oynamaya başlarsan güzel ve hızlı bir şekilde gelişebilirsin diye düşünüyorum. Elektro balon ordusunu bence kesinlikle bırak. Çünkü bu köyde gerçekten hiçbir şey yaramaz. Yani kupa kasmak sana hiçbir şey yaramayacak. Elektro oyundaki en uzun süreli birliklerden bir tanesi. Direkt bebek ejderhanı yükseltip laboratuvardan, bilmiyorum şu an yüksek mi ama genelde düşük oluyor.
5 seviye biraz düşük. Onu 7 seviye falan filan yapıp bebek ejderha kullanabilirsin ganimet kasmak için ya da şu an için bebek ejderha geliştirene kadar senin için en iyi alternatif Sinsi Goblin. Sinsi Goblin kullanıp düşük kupalarda ölü köylerden çok muazzam, yani bir saldırıda 1 milyon üstü altın ve iksir, 10.000 üstü kara iksir kazanabilirsin diyeyim. O şekilde gayet tatlı olur bence senin için. Burada da iksir toplayıcıyla altın madenlerimiz ağzına kadar dolmuş. Burada da inşaat üstünde bir aktiflik lazım. Hem 6. inşaatçı almamız için hem de 6. inşaatçıdan sonra burayı güzel bir şekilde geliştirmemiz için burayı da aktif bir şekilde oynarsan çok çok güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü madenlerin, altın madenlerin ve iksir toplayıcıların ağzına kadar dolmuş. Burada Otto'nun karakolunu yükseltiyorsun. Bir tane daha yükseltme yaparsan gayet tatlı olur diye düşünmekteyim. O zaman son bir köy daha inceliyorum. Son olsun bu. Şuradan King Merlin'in köyünü incelemiştim sanırsam. Yine de bir bakacağım. Şuradan sosyal kısmından oyuncu aradan. Niye öyle oldu? Hemen bir geleceğim arkadaşlar. Evet, incelediğim arkadaşlardan bir tanesiymiş. O zaman video zaten 20 dakika olmuş. Videoyu burada sonlandıracağım. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. 3 günde bir zaten serinin yeni bölümü geliyor. Yorumlar kısmına köy ID'nizi atmanız yeterlidir. Ne kadar fazla yorum atarsanız çıkma ihtimaliniz o kadar fazla olur. Bir arkadaşımız bayağı bir yorum atmış, bayağı bir kez çıktı. Size fazla yorum atarak bu şekilde.